Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena efrik aleyna sabran ve sebbit akdamena fansurna alel kavmil kafirin. Bakara iki yüz elli. Ey Rabbimiz, üzerimize sabır yağdır, ayaklarımızı sağlam bastır ve şu kafir kavme karşı bize yardım et. Amin. Hanifilere göre sabah namazının fazileti vakti isfar adı verilen sabah ışıklarının ilk ortaya çıkma anlarıdır. Şafilere göre ise teglis adı verilen gecenin son karanlığıdır. Hanifeliler bu konuda delili rivayet edilen şu hadis-i şeriftir. Sabah ışıkları ortaya çıkarken ayakta olun, ibadet edin. Zira bu vaktin ecrin en çok olduğu vakittir. Ebu Davud Mevakit sekiz. Şafiler de şu ayeti kerimeyi delil gösterdiler. Ve onlar seher vakitlerinde af dilerler. Zariyat on sekiz. Bu ayet sabah namazının faziletli vaktinin tan yeri ağarmadan önceki gecenin son karanlığı olduğunu gösterir. Ru'usul Mesail sayfa altmış yedi. Memleketler parasızlıktan değil ahlaksızlıktan çökerler. Lut dedi ki sizin yaptıklarınızdan tiksiniyorum. Şuara yüz altmış sekiz. Şuara yüz altmış sekiz. Şuara yetmiş sekiz. O Allah beni yaratan ve bana doğru yolu gösterendir. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Sadakat sıkıntılı zamanlarda belli olur. İnsanın cehennemden kurtulmaktan daha önemli bir meselesi olmamalıdır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan hayırlı ve iyi ameller hususunda acele ediniz. Zira yakın bir zamanda karanlık geceler gibi bir takım fitneler ortaya çıkıp kaplayacaktır. O zaman kişi mümin olarak sabahlar, kafir olarak geceler, mümin olarak gecelerse kafir olarak sabaha çıkar. Dinini basit dünyalığa satıverir. Müslim İman yüz seksen altı. Sen sıkıntılara sabredip, fitnelere sabredip, nimetlere şükretmedikçe hakiki bir mümin olamazsın. İslam'ın hakikatlerinden biri de teslimiyettir. Allah'ım sen sana tevekkül. Tamam bırak abi. Eyvallah.
Sen bir şey istemiyorsun değil mi abi?
İki tane ayran abi.
Çay.
Allah'ım sen sana tevekkül et. Sana itaat, seni zikir, senin emirlerine muvaffakat ve seni tevhid ile kalplerimizi ihya et. Allahümme eslemtu nefsi ileyke ve veccehtu veci ileyke. Allah'ım kendimi sana teslim ettim ve yüzümü sana çevirdim. Risale-i Nur dinsizliğin belini kırmış ve temel taşlarını tarumar etmiştir. Seyitleri sevmek Hanefi mezhebine göre vacip, Şafii mezhebine göre farzdır. Seyitlere dil uzatırken dikkatli olsunlar. Hatta hiç tavsiye etmem. İmansız gitmeye sebep olur. İmam Rabbani Hazretleri. Bir Müslümanın bir dünya sıkıntısını gidermek, bütün cihanın nafile ibadetlerini toplamaktan daha sevaptır. İnsan öldüğü zaman yaptırdığı cami, çeşme gibi devam eden sadaka, yazdığı kitap ve okuduğu talebe gibi faydalanan ilim ve namaz, Kur'an, zikir, ibadet ile kendisine dua eden Salih çocuktan ibaret üç şeyin dışında tüm ameli tükenir. Ancak bunlardan dolayı sevap defterine açık kalır. Hadis-i Şerif Tirmizi. Ey insan, haddini bil. Ticaret ehli değilsen dükkan açma. Hal ehli değilsen ağzını açma. Büyüklerin olduğu mecliste ahkam kesme. Körler çarşısında ayna satma. Ehil olmuyorsan bari edepli ol. Kelamı ehline söyle, işitir arz eylemez. Dört kitabı tefsir etsen cahile kâr eylemez. Dikkat! Çoğumuzun bilincine varmadan söylediği bir söz vardır. Hele şükür sözü. Hel bir putun adıdır ve söylenen kelime olarak ona şükretmeye çıkar. Yani hele şükür yerine daima uyanık olup Allah'a şükür demeliyiz. Vesselam. Kaka, Hazreti Kaka adlı mübarek bir zat ile dalga geçmek için denildi. Ayyaş, Hazreti Ayyaş gibi bir sahabenin ismine dalga geçmek için sarhoş insanlara verildi. Bunlar hep Yahudilerin oyunlarıdır. Aile fertleri birbirine muhtaçtır. Aile Arapça bir kelimedir. Kök itibariyle muhtaç olmayı ifade eder. Son söz, onlar, kadınlar sizin için bir elbise, siz de onlar için bir elbisesiniz. Bakara yüz seksen yedi. Her kim olursan ol, bak gör, yalnız gözünü aç. Hakikati müşahede et, saadeti ebediyenin anahtarı olan imanını kurtar. Bu fitneler ortamında insanın imanını kurtaracak eserleri okuması ve salih insanlarla beraber olması şarttır. Üç şey vardır ki bunların ciddisi de ciddi, şakası da ciddidir. Nikah, boşanma ve ricat. Bir adamın boşanmış olduğu karısına tekrar dönmesi. Beden almak ile doyar, ruh vermek ile doyar. Hazreti Ayşe annemize, anne sonrasında sorar, eti ne yaptın ya Ayşe? Ön kol eti sevdiğimizi bildiğimden dolayı muhafaza ettim. Peygamber bu et üç şeye gidiyor ve Pey Allah Peygamber Efendimiz diyor ki vermeye ihtiyacımız var. Hayırlı atlatılan kazaların ardından verilecek sadaka varmış denir ya. Hakikaten öyledir. Az bir iyilik yapmak çok bela.